Hak-İş Konfederasyonumuzun değerli yöneticileri, Hak-İş ailesinin kıymetli mensupları, sevgili emekçi kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla işçi kardeşlerimize, tüm çalışanlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hak-İş Konfederasyonumuzun on beşinci Olağan Genel Kurul toplantısı münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Genel Kurulun Hak İş camiası, çalışma dünyamız ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yaklaşık kırk yedi yıldır azimle sürdürdüğü emek, demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi için Hak İş'e teşekkür ediyorum. Kuruluşundan bugüne kadar Hak İş çatısı altında ter döken, mücadele veren, çalışmalarında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Yine bu vesileyle Hak İş'te çalışmış ancak şimdi aramızda bulunmayan, ebediyete irtihal etmiş kardeşlerimizi de burada rahmetle yad ediyorum. Türkiye'nin bugünlere ulaşmasında emek mücadelemizin öncüleri olarak gördüğümüz o kardeşlerimizin çok önemli payı var. Sadece işçilerimizin çalışma hayatıyla ilgili kazanımlarında değil, ülkemiz ekonomisinin büyümesinde ve gelişmesinde de Hak İş'in katkısı vardır. Kardeşlerim, Hak İş temsil ettiği kitle itibariyle bizim de sendikamızdır. Kendimizi ülkemizdeki on altı milyonluk büyük emekçi ailesinin bir ferdi olarak görüyoruz. Ailesinin rızkını kaptanlık yaparak temin etmiş bir babanın evladıyım. Gençlik yıllarında İ E T T'de işçi olarak çalışmış bir kardeşinizim. Daha sonra ticarete atılmış, esnaflık yapmış, rızkını ticarette aramış biriyim. Şafakla beraber uyanmanın, kışın soğuğunda otobüs beklemenin, kalabalıklar arasında işe gitmenin, gazete kağıtları üzerine serilmiş bir sofrada yemek yemenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
Alın teriyle kazanılan paranın ne kadar kıymetli, ne kadar bereketli olduğunu hamdolsun çok iyi bilirim. İşçi kardeşlerimizin evlerine ekmek götürmek için zorluklara nasıl göğüs gerdiklerini de çok iyi bilirim. Her mücadelesinde yanında olduğum, her mücadelemizde de yanımızda bulduğumuz Hak İş ailesinin ülkemizin en kritik seçimlerinden olan on dört Mayıs'ta da gerekeni yapacağına yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle Hak İş'in on beşinci Olağan Genel Kurulu'nun bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.